Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün arkadaşlar Yiğit Malı. Benim mahalleden arkadaş biri göt. Kocaman götü var böyle şey kadar. Eroin'den bir şaka yapıyorum amına koyayım. Brownie Eroini kar. Dedi senin pirlon yok. Bak yok. Yok bak yok. Şey ben okuma yazmayı unuttum da sevinçten. Şşş. Siktiğim kapat şunu, neyse. Şurada ne yazıyor bu? Okusana evladım. Ben okuma yazmayı unuttum. Bana diyor sende doksan yedilik Messi yok. Bu ne? Hadi konuşalım, ver cevabını ver. Ver cevap ver. Endrick'im yok. Ne bu? Bak burada ne yazıyor? Bak dur. Bir dakika. Furcum insanım yok. Burada kim yazıyor? Ben okuyamıyorum da. Yorumlara yazarsın artık. Lincoln'um da var. Phil Foden'ım da var. Van Dijk'ın Donnarumma'm da var. Diyor ki sen üç bin gen değilsin. iki bin yedi yüzüm. üç bin olmam an meselesi bu kadar. Bunu artık sana kaç kere diyeceğimi artık unuttum. Kaçıncı oldu bu? üç bin olmam an meselesi bu kadar. Sen hani şu kadrodan bir adama sahip oldun nasıl gel? Ah. Joma, ben Safesali'yi daha çok sevdiğim için ben Endrick yerine bu adam da yerine. Benim kolektif gücüm mü düştü? Abi sürekli yanlış yere basıyorum ya. iki bin yedi yüz yirmi sekiz. üç bin olayım göreceğim seni. Ah. Allah'ın lütfu lan bu kadro. Buna birazcık şöyle. Şunu böyle. Kendi kadrom on üzerinden on. Şaka lan şaka. Bunu şuraya, bunu brrr, farklı yerlere. Bu da sağ kanat ve sol kanat biraz daha geride durmalı bana göre. Yok ya da aynı mesafede de durabilirler.
doksan dokuzluk Pirlo'm var. Sıkıysa çıkart. Bu kadar. Sıkıysa çıkart canım benim. Gelelim diğerlerine. Daha şeylerim. Arkadaşlar daha Luis Roman'ı alırsam zaten bayağı uz- uzarız. Yarın şundan açacağım. Videosu gelsin diyorum. Gerisi sizde. Moruk. Yarın arkadaşlar zaten geleceğim şurada. Gareth Bale, Roberto Fi, Svanchenko, Ukraynalı bildiğim bu. on tanesi dokuz yüz. Bir dakika, benim telefon çalıyor. Şaka lan şaka. Oğlum dokuz yüz. Bir dakika. Mağaza gel G P değil. E futbol pa- parası he. Abi iki yüz altmışı bile şey otuz altı T L. Ben alırken bayağı yüksek alırım. Bir dakika. Mükemmel ya, mükemmel. Onun sesini kısmak çok istiyorum. Arkadaşlar ben bunu arkadaşlar FIFA'da bu yüz beş gen ben buna dört tane attım. doksan iki gen takımda. dört tane atar yer mi bir insan? yüz gensin oğlum, yüz beş gensin. Hadi adamlığın yetiyorsa bu, bu disimi dis atıyorsun ya bana o kadar. Gel ben de sana dis atayım abicim. Bağırma, bağırmamalıydı. Neyse arkadaşlar bu siktiğimin yatağına geldik. Kendi yatağım. E, genellikle buralarda video çekerim ama içeride görürsünüz. Götün yiyorsa cevabını ver. Bir dakika bunu yükselteyim. Güzel. E amına koyayım. Küfür edeceğim. Küfür edeceğim. Piç. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar da demeyelim. Beklemede alınan arkadaşlık isteyenler. Ebenin aman. İptal et. Ekstra oynananlar. Bilgileri. Hı. Bir dakika arkadaşlar. İfade ayarları. Tek bu olsun. Yaşına.
FIFA değerleri falan ayarlamıyorum. Göt vallahi götün yiyorsa cevap ver. Pirlon yalan falan. Fake de değil. E-futbol gerçek bir de bak. Hatta bir kez de göstereyim size bakın. Gareth Bale'lı paket var. Bakın bu Pirlo'yu zaten buradan çıkarttım. Bundan da açtım. Bak göstereyim. Süper Lig'den de var. Ciro Immobile. Bilmiyorum vallahi gerisini. Galatasaraylı'da var ya, ben Galatasaraylıyım. Ha bak. Bundan da açtım bir tane bak. Seçmeli sözleşme. Bundan da açtım. Bak. Hah. Ana satayım. Arkadaşlar video dur bir dakika. Hesabın analığına dönelim. Ana hesapta kapatırım, kapatayım. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Götün yiyorsa cevap ver Yiğit. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Amına ko.